aralık kadına seçme ve seçilme hakkının tanınmasının 91. yıl dönümünü basın açıklaması. Değerli basın emekçileri, kıymetli yurttaşlarımız. Bugün kadınların siyasi ve toplumsal yaşamda eşit yurttaşlar olarak yer almasının dönüm noktası olan Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının verilmesinin 91. yılını kutluyoruz. Kadınlar 1930'da belediyelerde, 1933'te köy ihtiyar heyeti ve muhtarlık seçimlerinde 1934'te ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde seçme ve seçilme hakkına kavuşarak birçok ülkeden çok daha önce demokratik hayata adım attı. İşte bu bir zihniyet devriminin çağın ötesine geçen bir vizyonun adıdır. Bu vizyonun sahibi kadını toplumun öznesi yapan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm devrimcileri bugün bir kez daha saygı ve minnetle anıyoruz. Bugün ise bu vizyonun ne kadar hayatı olduğunu çok daha derin biçimde görüyoruz. Çünkü biliyoruz ki gerçek demokrasi ancak kadın erkek eşitliği sağlandığında hayat bulabilir. Ancak Türkiye'de tablo eşitlikten çok uzaktır. Dünya ekonomik formunun küresel cinsiyet eşitsizliği 2025 raporuna göre Türkiye kadınların siyasal güçlenme verilerinde 148 ülke arasında 139. sıraya gerilemiş ve aynı zamanda Avrupa'nın sonuncu ülkesidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadın temsili yalnızca yüzde %20 yerel siyasette ise yüzde %5 düzeyindedir. Bu veriler Türkiye'nin demokrasi açığının en somut göstergesidir. Bu nedenle 5 Aralık yalnızca bir yıl dönümü değildir. Bugün bir uyanış günüdür. Bugün daha fazla eşitlik talebini yükseltme günüdür. Bugün kadınların siyasete eşit katılımı için kararlılıkla adım atma günüdür. Bu kararlılığı ortaya koyan parti, kadınları siyasetin vitrininde değil karar mekanizmalarının tam merkezinde konumlandıran Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in öncülüğünde Eylül 2024 Tüzük Kurultayı ile partimiz kademeli artışla %50 eşit temsili güvence altına alan tarihi bir düzenleme yapmış, siyasette eşitlik için güçlü bir irade ortaya koymuştur. Genel seçimlerde de bu irade Sandaz yazmış. 1 Nisan 2024 sabahı itibariyle 35 kadın belediye başkanı Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden seçilmiştir. Kadın belediye meclis üyeleri ve kadın il genel meclisi üyelerinin sayısı da ciddi biçimde artmış. Yerel siyasette